Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün, hepimizin zaman zaman deneyimlediği, hatta bazılarımızın sıkça hissettiği bir konuyu konuşacağız. Sıkışmışlık hissi. Hepimiz bazen hayatın içinde kendimizi sıkışmış, tıkanmış ya da yol alıyormuş gibi hissetmeyiz. Ama bu his nasıl başlar, neden ortaya çıkar ve en önemlisi, bu duygudan nasıl kurtulabiliriz? İşte bu videoda, sıkışmışlık hissini yönetmenin yollarını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Sıkışmışlık hissi, genellikle hayatın içinde bir tür kısıtlanma ya da daralma hissidir. Kimi zaman, birikmiş sorumluluklar, zorluklarla dolu bir dönem, belirsizlik ya da aşırı stres nedeniyle kendimizi bu şekilde hissedebiliriz. Bu duygu, adeta bir çıkmazda olduğumuzu, çözümsüz bir durumda sıkışıp kaldığımızı düşündürür. Ancak, bu duygu tamamen geçici olabilir ve doğru yaklaşımlarla üstesinden gelinebilir. Stres ve baskı, yoğun iş temposu, kişisel problemler veya hayatın getirdiği zorluklar zamanla bu hissi oluşturabilir. Aşırı sorumluluk. Birçok farklı işin, sorumluluğun altına girdiğimizde, bazen her şeyi yapamayacak gibi hissedebiliriz. Bu, bir tür yetersizlik hissine yol açabilir. Belirsizlik ve gelecek kaygısı. Özellikle gelecekle ilgili belirsizlikler, bu tür duyguların artmasına neden olabilir. Ne yapacağımızı bilmediğimizde, her şey belirsiz olduğunda, kendimizi sıkışmış hissedebiliriz. Zihinsel yorgunluk. Sürekli düşünmek, problemlere çözüm aramak, zihnimizi aşırı çalıştırmak da bu duyguyu tetikleyebilir. Fiziksel yorgunluk. Vücut yorgun olduğunda, zihinsel olarak da sıkışmışlık hissi yaşanabilir. Fiziksel enerjinin tükenmesi, ruh halini de doğrudan etkiler. Şimdi sıkışmışlık hissiyle nasıl başa çıkabileceğimize bakalım. Bu duyguyu hafifletmek ve özgürlüğü hissetmek için birkaç önemli strateji var. Derin nefes almak ve anı yaşamak. Birçok zaman sıkışmışlık hissi, stresin ve kaygının bir sonucudur. Bu durumda, derin nefes alıp zihninizi sakinleştirebilirsiniz. Derin nefes almak, rahatlamanıza yardımcı olur ve anın içinde kalmanıza odaklanmanızı sağlar. beş saniye derin nefes al, beş saniye tut ve beş saniye yavaşça ver gibi bir nefes egzersizi, rahatlamanıza ve sakinleşmenize yardımcı olabilir. Kendinizi anlayın ve kabul edin. Sıkışmışlık hissini daha iyi anlayabilmek için, bu hissin kaynağını araştırmak önemlidir. Kendinize şu soruları sorarak başlayabilirsiniz. Bu hissi neden duyuyorum? Hangi durumlar bu duyguyu tetikliyor? Duygularınızı tanımak, onları kabul etmek, bu hissi yönetmek için atılacak ilk adımdır. Kısa molalar ve fiziksel aktivite. Bazen, uzun süre bir şey üzerinde yoğunlaşmak, zihinsel olarak sıkışmamıza neden olabilir. Bu durumda, beş on dakikalık kısa molalar verin. Küçük bir yürüyüş, biraz esneme hareketi yapmak ya da sadece dışarıda biraz zaman geçirmek, zihninizi tazeleyebilir. Fiziksel aktivite, endorfin salgılar ve ruh halinizi iyileştirir. Zihinsel detoks yapın. Zihninizi boşaltmak da önemli bir adımdır. Sürekli bir şeyler düşünmek, çözüm aramak, beyninizi aşırı zorlamak sizi daha fazla sıkıştırabilir.
Zihinsel detoks yapmak, birkaç dakika sessiz kalmak, meditasyon yapmak ya da sadece hiçbir şey düşünmemek, rahatlamanızı sağlar. Farkındalık, mindfulness, pratiği yaparak, anın içinde kalabilir ve kaygılarınızdan uzaklaşabilirsiniz. Planlama ve önceliklendirme. Bazen sıkışmışlık hissi, birikmiş işler nedeniyle ortaya çıkar. Bu durumda, yapılacaklar listenizi gözden geçirmek ve önceliklerinizi belirlemek çok faydalı olabilir. Hangi işler öncelikli? Ne zaman hangi görevi yapmalısınız? Bu soruları cevaplayarak, her şeyin altından kalkabileceğiniz bir plan oluşturabilirsiniz. Sosyal bağlantılar kurun. Yalnızlık ve içe kapanma, sıkışmışlık hissini derinleştirebilir. Bazen en iyi çözüm, sevdiklerinizle konuşmak ve hislerinizi paylaşmaktır. Bir arkadaşınıza ya da aile bireyine açılmak, yükünüzü hafifletebilir. İnsanlarla etkileşimde bulunmak, duygusal rahatlama sağlar. Hobi edinin ve kendinize zaman ayırın. Kendinize vakit ayırmak, rahatlamanızı sağlayacak bir başka önemli adımdır. Bir hobi edinmek, sevdiğiniz bir aktiviteyle meşgul olmak zihninizi rahatlatır. Resim yapmak, yazı yazmak, müzik dinlemek ya da doğada yürüyüş yapmak gibi aktiviteler, sıkışmışlık hissinden uzaklaşmanıza yardımcı olabilir. Sonuç olarak, sıkışmışlık hissi, hepimizin zaman zaman yaşadığı bir duygu olabilir. Ancak, bu duyguyu yönetmek ve ondan kurtulmak mümkündür. Kendinize nazik olun, stresli anlarda derin nefes alın, sosyal destek alın ve planlı bir şekilde ilerleyin. Unutmayın, sıkışmış hissettiğinizde durup, biraz nefes almak, bir adım geri atmak ve bakış açınızı değiştirmek çoğu zaman çözüm olabilir. Eğer videoyu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu konuda daha fazla içerik görmek isterseniz, yorumlarda fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.